Arkadaşlar öyle enteresan mealler var ki bunlardan birisi günümüzde çok popüler olan tırnak içinde hocalardan birinin yazdığı bir meal. Cenab-ı Hak Hazreti İsa ile Yahudiler arasındaki mücadelelerden bahsederken, onlar Hazreti İsa Aleyhisselam'ı asma öldürme girişimlerinden bahsederken buyuruyor ki وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَاكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ. Onlar İsa'yı asmadılar da öldürmediler de ama o astıkları kişi onlara İsa diye gösterildi. İsa'ya benzetildi. Bu arkadaşımız diyor ki Yahudiler İsa'yı öldürdüler, astılar. Bunu tarihen biliyoruz. Sabit bir şey ki İsa'yı Yahudiler öldürdüler. Peki Kur'an-ı Kerim ne demek istiyor bize? Kur'an'ın dilini, mesajını, üslubunu anlamayanlar diyorlar ki Yahudiler İsa'yı öldürmediler. Ama bu, bu onların eksikliklerinden kaynaklanıyor. Kur'an'ı tanımıyorlar. Kur'an bize diyor ki İsa'nın bedenini öldürdüler. Biz şimdi şehit cenazeleri geliyor, sırtımızda taşıyoruz, tabut içinde şehit götürüp toprağa gömeceğiz. Bir taraftan da bağırıyoruz, tabut sırtımızda şehitler ölmez, vatan bölünmez, şehitler ölmez. Ne demek istiyoruz? Şehitlerin uğruna can verdiği değerler ölmez. Şehitlerin misyonu ölmez. Bunu demek istiyoruz. Yoksa adam öldü, götürüyoruz, gömeceğiz. Nasıl? Cenab-ı Hak İsa'yı asmadılar, öldürmediler diyor. Bu adam da diyor ki İsa'yı öldürdüler kardeşim. Allah size başka bir şey söylemek istiyor. Tahrif. Anlıyoruz ki arkadaşlar bu kadar mealin bir esbab-ı mucibesi var. Hiçbiri sebepsiz değil. Bu kadar mealin her biri gene müstakim olanları paranteze alarak söyleyelim. Büyük çoğunluğu diyelim biz bunlara. Yenilik peşinde. Ezber bozma peşinde. Kur'an-ı Kerim'e farklı anlamlar verme, Kur'an'ı farklı anlama peşinde. Ya bu öyle herkesin önüne geldiği gibi kesip biçebileceği haşa bir kadavra değil ki. Bu kelam-ı ilahi. Bu herhangi bir insan sözü değil. Siz kendi yazdığınız kitabı başka birinin böyle dedi ama şöyle demek istedi şeklinde tahrif etmesine razı olur musunuz? Kendi yazdığınız kitaba biri bu muameleyi yapsa razı olur musunuz? Bu Allah'ın kelamı. Bu size emanet, emanet.